Bu da bisiklete binmek gibiymiş ya, unutulmuyor.
Ben malımı bilmiyor muyum lan? Kurt Bey arkamızda, bas. Sür şu okula sür. Sür. Hazır olsun herkes hadi. Hata istemiyorum. Yanaş.
Destek gelene kadar burada kalacağız. Sivillere zarar vermelerine engel olmamız lazım.
Tamam.
Berzan'ı alıp çıkacağız. Neslihan, teröristler üniversiteye girdiler.
Ne? Ne diyorsun sen Altay?
Kaçamayacaklarını anlayınca bizi buraya çektiler. Minibüs gitti. Berzan burada mı henüz bilmiyorum. Ama destek gelene kadar biz buradayız. Siz minibüsü takip edin.
Gençler haydi haydi hızlı! Haydi bu tarafa!
Allah kahretsin.
Talimatınız nedir başkanım?
Bütün ekipler direkt oraya gitsin. Herkesi orada istiyorum.
Nasıl herkesi?
Herkesi orada istiyorum dedim, anlamadın mı? Bir tane sivilin bile burnu kanamayacak. Nazlı.
Ekipleri yönlendirin.
Minibüsü takip ediyoruz değil mi?
Tamam başkanım.
Takipteyim ama uzaklaşıyorlar. Ekipleri yönlendirdim, yolları kapattılar.
Geç şöyle geç.
Kimsiniz siz? Defolun gidin buradan.
Kes lan sesini.
Hocam! Hocam!
Ambulans arayın.
Sus!
Hocam dayanın.
Sus! Hocam dayanın.
Hocam.
Geç lan.
Hocam vuruldu.
Otur çıkarın kafanı otur.
Tamam.
Kapa çeneni! Kapa çeneni!
Sus! Kapa çeneni!
Geçin şöyle.
Şöyle.
Yaşamak istiyorsanız sesinizi kesin.
Kahramanlık yapmaya çalışanın canını yakarım. Kıpırdama. Duydunuz mu? Sus. Kıpırdama.
Biriniz üst kata çıkıp gözcülük yapsın.
Ben giderim.
Polis, asker, sivil gördüğün her canlıya ateş et. Kimse yaklaşmasın.
Kesin lan sesinizi. Ağlamayın. Önce en çok ağlayanı vuracağım.
Dur. Neredeler?
Koridordalar. Herkesi topladılar.
Hocamızı vurdular.
Üç kişiler değil mi?
Evet.
Uzaklaş, uzaklaş. Sen sivillere yardım et. Ben içeri giriyorum.
Hadi gençler bu tarafa hızlı.
Altay, nedir durum?
Öğrencileri rehin aldılar.
Özel tim yolda. Az sonra orada olurlar.
Bekleyeceğim ama içerideki durumumu görmem lazım Neslihan. Bir tane öğretmeni vurmuşlar.
Allah kahretsin. Altay, senden rica ediyorum hiçbir şeye müdahale etme. Durumu daha da büyük bir krize çevirebilirsin.
Ne yapıyorsunuz burada, çık.
Olmaz, kız arkadaşımı aldılar. Onu bırakmam.
Oğlum deli misin sen? Terörist bunlar. Silahlarını görmedin mi? Çık.
Sana yardımcı olabiliriz.
Bana yardımcı olmak istiyorsanız hemen gidin buradan. Hemen.
Ben milli okçuyum. Oklarım yanımda, akşam antrenmanımız var diye. Sana bir yardımımız dokunabilir.
Arkadaşlar bu çocuk oyuncağı değil. Hadi oyun oynamıyoruz burada. Hadi. Hadi.
Sen çok zırlıyorsun. Gel bakayım böyle. Gel.
Bırak lan onu! Hayvan herif! Gücün kızlara mı yetiyor?
Hepinize sıra gelecek paşam, az sabret.
Ne yapıyorsun? Ne olur bırak beni.
Kes lan.
Yalvarırım.
Tut şunu. Bana bak, bu el bombası. Şimdi bunu sıkıca tutuyorsun. Eğer mandalı bırakırsan sen de arkadaşların da paramparça olursunuz. Anlaşıldı mı?
Ben, ben bunu tutamam.
Tutamazsan patlar, hep beraber geberirsiniz.
Merve, Merve sakın bırakma.
Merve sakın bırakma.
Merve tut.
Merve bırakma.
Merve dikkat et ne olur.
Peşimizdelerdi. İçeri girmişlerdir.
Dağılalım.
Merve.
Merve sakın bırakma.
Sakin ol. Herkes sakin olsun. Askerim ben. Sakin. Sakin. Bastırmaya devam et, tamam mı?
Elinde bomba var.
Tamam. Adın ne?
Merve.
Merve. Şimdi sakin olacaksın. Eğer panik yaparsan burada hiçbirimiz için iyi olmaz, tamam mı? Merve sen çok cesur bir kıza benziyorsun. Sakin. Şimdi herkes panik yapmadan yavaşça kalksın, uzaklaşsın buradan. Uzaklaşın. Uzaklaş. Sakin.
Koş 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 koş. Arkadaşlar bu tarafa, haydi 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 haydi. Bu taraftan.
Komutanım, şerefsizlerden biri kaçmaya çalışıyor.
İzin verme.
Hala içeride. Nihayet. Nihayet geldi aslanlar.
Kartal'dan yuvaya içeri hareketleniyoruz.
İçeride bizden biri var. Altay Yalçındağ. Kurt Bey, özel tim içeri giriyor.
Anlaşıldı. Merve, şimdi yavaş yavaş sana geleceğim. Sıkı sıkı tutacaksın, tamam mı? Başka hiçbir şey düşünme. Tamam mı? Geliyorum.
Silah sesleri geliyor.
Boş ver, boş ver. Sen bana odaklan, tamam mı? Bak gözlerime bak. Sadece beni dinle. Sadece beni dinle. Sıkıca tut, tamam mı?
Hocamızı vurdular.
Sadece buna odaklan. Sadece buraya odaklan.
Elim acıyor.
Sakin. Bunu yavaş yavaş elinden alacağım. Ben bırak demeden sakın komple bırakma, tamam mı? Ben hakimiyetini almadan sakın bırakma.
Tamam.
Şimdi yavaş yavaş gevşet. Şimdi yavaş yavaş bırak. Tamam.
Altay Yalçındağ.
Evet. Hocamız yaralı. Acil yardıma ihtiyacı var.
Sağlık ekibini hocamıza doğru yönlendirelim. Biz hallediyoruz yukarı.
Şimdi bırak.
Sağ ol. Arkadaşını al, polislerin yanına götür aşağıdaki.
Sizinle gelseydim ben de.
Anladım, cesursun ama dediğimi yap. Hadi.
Teslim ol! Etrafın sarıldı.
Gelin lan gelin.
Sen bilirsin.
Nerede lan Berzan şerefsiz?
Ah, o gelmedi. Arabada kaldı.
Ne demek lan gelmedi?
Kaçtı o, bizi gönderdi.
Sen arkadaşlarımın şehit olduğu pusuda var mıydın? iki bin on dokuz Temmuz Çukurca.
Yok.
Doğru söyle lan.
Ben iki bin yirmide katıldım.
İyi halt ettin.
Ne olursun yardım et.
Ne yardımı lan?
Çok pişmanım. Zaten kaçmak istiyordum örgütten. İtirafçı oldum.
Şimdi gittiğin yerde itirafçı olursun. Berzan burada değilmiş, minibüsle kaçmış.
Minibüsü buldum. Ama boş. İçindekiler gitmiş.
Kurt Bey, adamı kaybettik ama takibe devam ediyoruz. Sen ne yapıyorsun? Nedir durum?
İki kişi gitti, bir kişi daha alması lazım.
Tamam ne olur, ne olur bırak beni gideyim.
Teslim ol, at silahını. Etrafın sarıldı.
Buradan ancak ölüm çıkar.
Zaten öyle olacak. Ben yine de bir şans vereyim dedim. Kanunen söylemem lazım. Ölün ya da dirin fark etmiyor benim için.
Gel de öldür o zaman.
Bak, sana kötü bir haberim var. Özel harekat burada. Etrafın sarıldı. Hiç de şans yokmuş sende be.
Kimseden korkmuyorum. Hiçbirinizden.
Şu an altını ettiğine eminim. Harbiden siz ülke kuruyordunuz. Ne oldu o iş? He?
Az kaldı az.
Siz Suriye'den kaçarken ben oradaydım yalnız. Sekiz senedir tuttuğunuz yeri sekiz saat elinizde tutamadınız. Değil ülke, çadır kuramazsınız lan siz.
Hadi çık ortaya.
Korkmayan halim bu mu lan?
Silahını at yoksa bu kadını vururum.
Hocam, sakin olun, hiçbir şey olmayacak.
Bana doğrult lan. Hadi bana doğrult silahını.
O kadar salak mıyım lan ben? Ne kadar iyi nişancı olduğunu biliyorum.
Yani salağım da o kadar salak değilim diyorsun yani.
Yaklaşma, öğretmeni öldürürüm.
Zaten en çok öğretene düşmansınız. Bu ülkenin Aybükeleri, Necmettinleri bitmez.
Öf. Burada hep beraber gebereceğiz. Ama önce sen.
Yeni nesil gümbür gümbür geliyor hocam.